Işık, beni bu kadar kişinin içinden seni asistan yaptığıma bin kere pişman ediyorsun. Sunumunu evde unuttuğun yetmiyormuş gibi bir de gidip alma zahmetine bile katlanmıyorsun.
Hocam anahtarlarımı arkadaşımın arabasında düşürmüşüm. O evden getirecekti dosyayı buraya ama... Yani çoktan gelmiş olmalıydı şu an.
Bana ne? Aklın nerede senin? Hiç kendinde değilsin Işık bugünlerde.
Çok haklısınız hocam. Çok özür diliyorum. Bir daha söz veriyorum olmayacak.
Ben de sana söz veriyorum Işık. Eğer bir kez daha tekrarlanırsa asistanlığını yakarsın.
Neredesin Mete ya? Alo.
İyi günler, ben Üsküdar Merkez Karakolu'ndan arıyorum.
Buyurun memur bey.
Öğleden sonra güvenlik şirketinizden hırsızlık ihbarı aldık Işık Hanım. Size ulaşamayınca bizi aradılar. Fakat korkulacak bir şey yok. Şüpheliyi yakaladık. Şu anda nezarethanede tutmaktayız.
Mete.
Hı. Yani tutuklanma, yuhalanma, kötü muamele, nezaretteki psikopat abiler. Bunların hepsi tamam da o beni hırsız zannedip yüzüme iki kere tüküren teyze var ya, vallahi en çok o koydu.
Mete sana söz veriyorum. Tüm mahalleyle teker teker gidip konuşacağım ve adını temize çıkaracağım, tamam mı? Yani özür diliyorum. Güvenlik şirketi aramış, duymamışım. Hata bende.
Ne yapalım, boş ver ya, önemli değil. Hem Allah'ın sopası yok zaten.
O ne demek şimdi?
E, insanlara onca çektirdiklerimden sonra yani fragmandan da olsa bir şeyler yaşayacaktım elbet ki yaşadım.
Ne alakası var canım? Bunların hepsini unut şimdi, tamam mı? Akşam bana gel. Sana çok güzel bir yemek hazırlayayım. Sonra tüm bu yaşananları unutmaya çalışalım, olur mu?
Vallahi Işıkçım, yani o mapushane damına düşmeyen bunları bilemez biliyor musun? Orada yaşananlar öyle kolay kolay unutulmuyor. Ah mapus ah.
Suluk yapmaya bırakalım Meteciğim. Gidelim.
Peki. Hmm, bu da çok güzelmiş. Ama yemek şahaneydi Işıkçım ya. Eline sağlık. Gerçekten süper doydum. Harika bir yemekti. Hani her şeyi unutturdu bana.
Afiyet olsun.
Hele, hele o tavuk. Hele o tavuk. Yani ben hayatımda öyle tavuk yemedim ya.
Yemekte tavuk yoktu Mete.
Ya. Vallahi o yediğimiz çok güzeldi. Ben bir tek onu bilirim. Başka bir şey bilmem. Ee, Işık dudağın kenarında çikolata var. Yo yo öbür taraf. Olmadı. Dur, dur ben yapayım ya. Şöyle.
Mete hani sormuştun ya ben o tokatı kim olarak yedim diye.
Hı?
Bence bu sorunun cevabını ben de biliyorum, sen de biliyorsun.
Hı. O zaman ikimiz de aynı cevabı biliyorsak. <sighs> Yine mi ya? Çok affedersin. Ee, Ayaz arıyor, açmam lazım. Efendim Ayaz.
Alo Mete. Ya ben bir proje yüzünden kafayı yemek üzereyim.
Ee, ne diyorsun ya, ne oldu?
Ya hiç sorma. Başıma öyle bir iş açtım ki çözemiyorum. Yani benim bunun yarına kadar yetiştirmem lazım. Yardımına ihtiyacım var. Bana lütfen gelebilir misin?
Ee, tabii. Tabii kardeşim, ne demek? Şimdi birazdan çıkıyorum, geliyorum.
Tamam süpersin, bekliyorum.
Ayaz'ın bana ihtiyacı varmış. Maalesef gitmem gerekiyor.
Sıkışmasa aramazdı.
İnan bana bir dahaki buluşmamızda telefonumu direkt kapatacağım. Evet.
Bu arada Mete şifre bin dokuz yüz seksen altı.
Aa! Ya ben de doğum tarihini düşünmüştüm ama seksen beş diye yazdım. Tüh, bak bir seneyle kaçırmışım.
otuz yaşında mı gösteriyorum Mete? yirmi dokuz yaşındayım. Aşk olsun.
Bir dahaki buluşmamızda sadece telefonumu kapatmayacağım Işık. Bütün beyin fonksiyonlarımı kapatacağım, emin olabilirsin. Hı. Neyse, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.